Yeni kasa Tesla Model Y'nin yüzde onluk dilimde gelmesinden sonra eski kasa Tesla Model Y sahipleri, özellikle de yakın zamanda almış olanlar ateş püskürüyor. Sizce haklılar mı? Dünyanın hiçbir yerinde bir otomobil aldıktan sonra değerlensin, ben onu satayım da kar edeyim amacıyla alınmaz. Aldığınız araba satın alırsınız, ihtiyacınız vardır, kullanırsınız ve eskittiğiniz için satarken aldığınız fiyattan daha düşük bir fiyata satmanız gerekir. Nasıl ki dün bir köftecide köfte yerseniz orada fiyatın bugün düşmüş olması sizin zarar ettiğiniz anlamına gelmiyorsa, arabaların da siz aldıktan sonra fiyatının düşmesi yanlış bir şey değil arkadaşlar. Dünyanın her yerinde olduğu gibi artık Türkiye'de de globalleşen dünyada bu alışkanlıkların terk edilmesi ve sıfır aldığınız bir arabanın fiyatının gitgide düşeceğini ve sıfırından daha ucuz olması gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor. Bunun yanında bir de şöyle bir şey var. Artık araba üretmek her geçen gün daha da ucuzluyor. Yani siz bugün yüz birim maliyeti aldığınız bir arabayı bundan beş sene sonra belki yetmiş birim maliyeti üreteceksiniz. Aynı arabanın sıfırı alım gücü olarak daha da düşecek. Yani Tesla aslında Türkiye'de çok da büyük bir şey yapmış olmuyor. Çünkü üretim maliyetlerini düşürdü. Bir önceki kasayı ürettiğinden daha özellikli, daha fazla şeyi koyarak şu an daha da ucuza üretiyor. Bu yüzden yüzde onluk dilimde getirmesi eski kasa sahiplerine yapılmış bir ihanet, hiyanet, vatan hainliği değil. Aksine Türkiye'deki diğer insanlara yapılmış bir güzellik. İnsanlarımızın en azından böyle bir alanda dünyadaki diğer insanlar gibi bir araca kolayca erişebilmesi bence kötü bir şey değil. Eski Tesla sahipleri şöyle düşünmeli. Arabaya ihtiyacımız vardı, aldık, biniyoruz ve kullanıyoruz. Bu bir yatırım aracı değildi. Daha fazlaya, daha pahalıya satmamız gerekmiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.